Gizem perdesini birlikte aralayalım. Tarihin saklı sırlarını keşfetmek için kanala abone ol. Bu videoyu beğenerek daha fazla kişiye ulaşmamıza yardımcı ol. Yorum yaparak düşüncelerini bizimle paylaş. Her yorum, her beğeni, her abonelik bu bilinmeyen yolculuğun bir parçası. Sen de katıl. Birlikte keşfedelim. Geleneksel masonluk ile düzensiz masonluk arasındaki temel fark, esasen uygulama biçimleri, ritüel yapıları, üyelik kriterleri ve ideolojik duruşlarında yatmaktadır. Geleneksel masonluk, tarihsel kökenlere ve uzun süredir kullanılan ritüellere sıkı sıkıya bağlıdır. Bu yapı Regular Masonry olarak da adlandırılır ve örneğin İngiltere Birleşik Büyük Locası gibi kurumlar tarafından temsil edilir. Geleneksel masonlukta üyelerden genellikle şu şartlar beklenir. Bir yüce güce inanç. Üyelerin Tanrı ya da benzeri yüce bir varlığa inanmaları gerekmektedir. Belirli ritüeller ve semboller. Ritüeller, yüzyıllardır nesilden nesile aktarılmış, değişmeyen sembolik öğretiler temelinde uygulanır. Üyelik kısıtlamaları. Geleneksel olarak erkek üyelik önceliklidir ve belirli ahlaki standartlar da titizlikle korunur. Tarihsel süreklilik. Geleneksel yaklaşım, masonluğun tarihsel mirasını ve köklü uygulamalarını korumayı hedefler. Düzensiz liberal masonluk ise, geleneksel kurallardan ve ritüellerden belirli ölçüde uzaklaşarak daha modern, esnek ve kapsayıcı bir yaklaşım benimser. Bu yapıdaki uygulamalar, çağın gereklerine uyum sağlamak amacıyla yeniden yorumlanır. Esnek inanç gereksinimleri. Bazı liberal mason lokaları, üyenin belirli bir teolojik inancı taşımasını şart koşmaz, bireysel inanç ve felsefi sorgulama ön plana çıkar. Güncellenmiş ritüeller. Geleneksel sembollerin modern yorumu yapılır. Ritüellerde çağdaş değerler, etik ve sosyal eşitlik vurgulanabilir. Kapsayıcı üyelik. Kadın üyelere de kapılarını açan lokalar bulunur. Sosyal, kültürel ve cinsiyet temelli kısıtlamalar esnetilebilir. Modern değerler. Özgür düşünce, demokratik ilkelere ve toplumsal çeşitliliğe daha fazla önem verilir. Özetle, geleneksel masonluk, tarihsel süreklilik ve sabit ritüel kurallarıyla masonluğun köklerine sadık kalmayı amaçlarken, düzensiz, liberal masonluk, modern yaşamın gereklilikleri, toplumsal değişimler ve çağdaş düşünce akımlarını da içine alarak daha esnek ve kapsayıcı bir yapı sunar. Bu iki yaklaşım arasında hangi değerlere ve uygulamalara öncelik verileceği konusunda belirgin bir ayrım vardır. Geleneksel yapanlar, uzun süredir süregelen ritüellerin ve inanç esaslarının korunmasını savunurken, liberal olanlar ise masonluğun evrensel mesajını daha geniş kitlelere ulaştırmak için değişime açık olmayı tercih eder.